Bu ne ya? Sen de kimsin be ihtiyar?
Bana ihtiyar deme, kodum mu oturturum çaylak?
Sen de bana çaylak deme. Ben kodumu daha kötü oturturum.
<laughs> Yaşarsak görürüz.
Adın ne senin?
<laughs> Şahin, namı değer artist Şahin.
Ömer. Namı diğer Serseri Ömer.
Serseri Ömer, yanında aspirin var mı?
Neden?
E biraz sonra çanağın çok acıyacak da. Çanak nasıl serseri, çanak nasıl?
Sevdim, iyi numara.
Gene mi sen?
Az önce tanışma faslı yarıda kaldı.
Aferin, inatçısın.
Ayıptır söylemesi, ben biraz iyi koşarım da.
E ben de ama ben sadece gerektiğinde koşarım.
Anlamadım.
Şimdi seni kıstırdık.
Çantayı ver.
İşte böyle durumlarda ben iyi koşarım.
Beyler, aspiriniz var mı?
Ne aspirini?
Birazdan çanaklarınız fena halde acıyacak da onda.
Kıpırdama Şahin.
Aa! Yakala çaylak. Aa!
Gerçekten çok etkilendim.
Aferin sana. Ben bu numaraları Cüneyt Arkın'dan öğrendim ya sen?
Ben de Cüneyt Arkın'ın filmlerinden öğrendim.
Aferin sana. Çaylak bak ben gidiyorum. İnşallah bir daha karşılaşırsak tanışma faslını tamamlarız ha? Ben önce öper sonra döverim.
Hey, e, çanta! Yaşına göre iyi koşuyorsun. Ama benimle baş edemezsin ihtiyar. Koş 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 koş. İhtiyar! İhtiyar neredesin? İhtiyar, çanta bende kaldı. İhtiyar! Çanta! İhtiyar, çantam bende kaldı. İhtiyar!
Bak çantanı unut.
Unutmadım, emanet ettim.
Emanet mi ettin bana, benim gibi bir serseriye?
Ben senin gibi serserilere güvenirim. Açıp içine baktın mı?
Hayır, bakmadım.
Bak haklıymışım. İçinde ne var biliyor musun?
Hayır.
Para.
İyi, bana ne senin parandan?
Aferin. Seni çok sevdim. Gel seni bir daha öpeyim.
Hayır hayır. Sen önce öpüyorsun, ondan sonra dövüyorsun.
<laughs>
Oradalar!
Gel gel hop. Ha?
Yakala.
Gel gel gel. Hop.
Hı? Aa. Hoppa.
Çantayı mı istiyorsunuz? Evet. O zaman buyurun.
Sarımsak. Soğan. Sarımsak. Soğan. Sarımsak.
Ben bu işi çok sevdim ya.
<laughs> Ben de bıktım. <laughs>
Arkadaşlar siz karışmayın. Ben bunlardan çantayı nasıl alacağımı biliyorum. Yağdan kıl çeker gibi alacağım. Ha! Hu! Ha! Hı! Ha! Hı!
Hı? İhtiyardan çaylağa bir itiraf. Senin yaşındayken ben de serseriydim. <laughs> İyiydi.
Sağ ol.
Salih abla. Salih abla.
Geldim küçük hanımım.
Salih abla, saat kaç oldu?
Beşe geliyor kızım.
Öyleyse babam gelmek üzeredir. Bu gece bana söz vermişti. Gezmeye götürecekti beni.
Biliyorum kızım.
Hazırlanmak istiyorum. Bu gece çok şık olmalıyım.
Haklısın kızım.
Hadi inelim aşağı.
Sence hangi elbiseyi giyeyim Salih abla?
Benim hanımıma hepsi yakışıyor ama yine de sen bilirsin.
Bu hangisi Salih abla?
Eflatun olan kızım.
Bunu mu giysem acaba, ne dersin? Nasıl durdu?
Fena değil.
Diğerlerine de bir bakalım mı abla, olmaz mı?
Tabii kızım.
Bu hangisi abla?
Yeşil olan kızım.
Yeşil olan mı? Hani şu küçük çiçekli o mu?
Evet.
Babacığım?
Canım kızım. Canım canım kızım benim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim babacığım. Biz de Salih ablayla akşam için elbise seçiyorduk. Nasıl babacığım? Sence bu kıyafet bana yakışır mı?
Hem de çok yakışır kızım. Bir kere rengi harika.
Öyleyse bunu giyiyorum Salih abla.
Eh, canım kızım benim. Yeşilim benim. Seninle bir şey konuşacağım.
Bir şey mi var babacığım? Kötü bir şey var, hissedebiliyorum.
Ee, hiç olur mu? Aksine çok mutlu bir haber bu.
Mutlu mu? Hadi söyle babacığım, çok merak ettim. Neymiş bu mutlu haber?
Bak, güzel kızımız Maral ve babası Şahin Bey yeni evlerine taşınıyorlar.
Ne? Yeni eve mi taşınıyoruz?
Evet.
Ama neden?
E şey, çünkü yeni evimiz hem çok güzel hem de çok geniş.
Sen ne diyorsun Salih abla? Salih abla?
Buradayım kızım.
Sen ne diyorsun Salih abla?
Hayırlısı olsun kızım.
Canım, hayırlısı olsun.
Oysa bu eve çok alışmıştım babacığım.
Biliyorum kızım.
Hem bakıcım Salih abla için de yeni bir eve taşınmak, oraya alışmak çok zor olacak.
Ee, şey, Salih ablam bizimle gelmeyecek kızım.
Baba, doğru mu bu söylediğin?
Maalesef evet kızım.
Ama neden? Anlamıyorum. Neden bizimle gelmiyor?
Şey, Salih ablan çok yaşlandı. Üstelik kendi torunlarına vakit ayıramadığı için çok üzgün. Geçen gün bana geldi. Artık emekli olmak istediğini söyledi.
Hayır, inanmıyorum sana. Salih ablam beni bırakmaz.
Maral, dur yavrum.
Salih abla.
Salih abla.
Sakin ol yavrum, yeşilim benim.
Sana inanmıyorum baba.
Dur bak, yeşilim ne olursun.
Salih ablam beni bırakmaz, anlıyor musun?
Dur.
Bırakmaz.
E, güzelim canım, canım bak sana başka bir bakıcı tutarız. Hem de en pahalısından.
Ben pahalı bakıcı değil, Salih ablamı istiyorum baba. Salih abla.
Canım,
Salih abla. Salih abla. Babama beni bırakmayacağını söyler misin lütfen?
canım kızım, canım kızım, canım kızım, canım.
Hadi Salih abla.